Selam arkadaşlar. Bugün Krispy Kreme'de bulabildiğimiz bütün donatları yiyeceğiz.
Merak ediyorum.
Kit Kat Crumbed. Kesik mi?
Kramp yemiş.
Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları hep donattık.
Kestim.
Ay çok sertmiş bu be.
Oo!
Ay.
Üstü Kit Kat'lıysa manyaktır bu.
Bak bir ısırık al, bir sürü var.
Ne diyorsun ya?
Bayılırsın.
Hmm. Çıkıyor.
Oo.
Amazing. Nasıl?
Şeker koması no.
Bir şey söyleyeceğim.
Mm-mm.
sekiz.
Hı, çok güzel.
Çok iyi bence.
Üç.
Ne?
Üç.
Zevksiz.
Çok iyi. Güzel.
Evet.
Beğendim. Ben sekiz puan veririm buna.
yedi verdim ben.
yedi verdi. Geçtik.
Dada.
Oo, kalpli malpli bir şey yapmışlar. İsmi Banana Heart bunun.
Banana Heart.
Banana Heart.
Şeker hamuru da hiç sevmem.
Çilekli olur ama dışı bu renk olan bir şey ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kesemedim de.
İçinden banana mı çıkıyor?
Bana ne ya? Ne çıkıyorsa çıkıyor.
Hmm.
Hmm.
Bak ben bu kremayı severim.
Muzdan kazandı, şeker hamurundan kaybetti. Ben de beş.
Muzdan da kaybetti çünkü çok fake tadı.
Hmm.
Yani aroma aroma.
Çok fake.
Aynen, o yüzden ben buna dört veriyorum.
Gerçekten bir.
Hmm.
Ben hiç beğenmedim.
Ben de beğenmedim. dört. Dulce de leche.
Dulce de leche dedi.
Ne demek acaba?
Ne demek acaba? İçinde ne var acaba?
Aa, içinde süt reçeli var işte, bakın.
İçinde krema var. Bavyera mı?
Karamel.
Bakın size tek bir tanecik gösteriyorum. <laughs> Dulce kısmı burası.
Bab.
Aa, ben de ben
Leçe kısmı da burası. Yok sen onu ye, sen, sen söyle canım yani.
Bak bu diğerine göre daha iyi.
Bu ha bu ya hafif bu, evet.
Aynen. Şeker hamuru fazla değil. Karameli bayağı yoğun ağzınıza geliyor. Bence güzel. İçerisindeki Bavyera hafifletiyor bence.
Tadı alabilirseniz, cimrilik yapmazlarsa inanılmaz güzel bence.
bence de güzel. Çok yani şekerli gibi de gelmiyor bu arada.
Fakat cimrilik yaptıkları için altı veriyorum çünkü ulaşamadım.
Bana daha çok kısmı geldiği için ben yedi veririm.
Ve bravo bence de.
Bavyera mı bu?
Bavyera. Arkadaşlar süt reçeliymiş.
Süt reçeliymiş bu.
Puanımın puanım beş.
yedi.
Evet. Geliyor. Hazır mısın? Bak şöyle yapacağım, gelecek şimdi.
Hazırım. Öyle mi olacak?
Geldi.
Hazelnut Delight.
Delight. Kesebilir miyiz başkanım?
İçinde, aa bu sefer koymuşlar içine, sağ olsunlar.
Oo, bak burada da var.
Masraftan kaçınmamışlar.
Vallahi gidiyor.
Bunun içinde krema yok galiba ha? Ha var.
Var. Var. Oo, bak bu güzel.
Roket var mı?
Ben bir gördüm.
Hmm, güzel. Hazelnut bundan bence deneyin.
Hmm.
Benden bir sekizi kopardı. O da dokuz olurmuş yani.
Benden ben dokuz vereceğim.
Hadi ben de verdim.
dokuz.
Hmm.
Yine Bavyera koymuşlar. Üstündeki fındıklar bence bayağı başarılı. Puanım altı buçuktan yedi.
Buna ağır geldi. Ben buna beş veriyorum.
Geldi.
Bu ne? Cinnamon cheesecake.
Bu a, cinnamon cheesecake. Ne cinnamon ne abi?
Tarçınlı.
Yine e, içindeki kısım sende kaldı galiba.
İçinde
Burada bir şey kalmadı galiba. Neyse.
çok ayıp. Hmm.
Varmış.
O Kemal uyduruyor bu arada arkadaşlar.
Oo! Ben bunu çok beğendim.
Aa, sen ye. Al bunu ye. Çok tarçın. Onu da ye. <laughs> No.
Ben tarçın sevdiğim için yine de bundan bir... Bir ben cheese, cheesecake yoktu bence içinde. Tarçın vardı. altı veriyorum.
Cheesecake var. Şu an peynirle o ekşi tadı geldi benim. O da hoşuma gitmedi ayrıca.
Hmm.
O da iki. Hiç beğenmedim.
Oha.
Hiç beğenmedim.
İnanılmaz. Bu arada cidden Bavyera. Tarçın normalde hiç sevmem ama sana puan ne var?
Uyduruyorsun. Peynir var bunun içinde be. Peynir gibi bir şey var.
Aa, cheesecake doğru. Peynirlidir, labneli falandır. Puanım sekiz. Gerçekten sekiz vereceğimi hiç düşünmezdim bir donut'a.
Ben de sekiz verdim buna.
Ve işte filmlerdeki geliyor.
Hı. Filmlerdeki mi?
Filmlerdeki donat geliyor.
Pink Sprinkles bunun ismi.
Gerçekten öyle, baksanıza filmlerdeki gibi. Buyurun.
Bizim oha diyorum bunun filminde bir yerlerde böyle bir şey vardı ya.
Abi yine şeker hamuru.
İçinde dolgu var bu arada biraz galiba.
Önce yok.
Tamam.
Biraz gerçekten ya. <laughs>
İçi boş bunun. İyi.
İçi boşsa, iyi iyi. Bavyera yoksa ben yemem.
Kemal.
Hmm.
Ay çok şeker.
Çok şekerli ya.
Hmm, bırak bırak.
Çok şekerli ya.
Bırak bir sonrakine geçelim. Bayıldık çünkü.
Görseli güzel. Ee, şekeri mini.
Çocuk yer.
dört.
Dört hadi çocuk yer dedim şimdi. Dört.
Çok şeker hamuru. Ne?
dört abi çok.
Ne dördü abi, ben iki verdim.
Ben bunu beğenmedim.
Nutty Chocolate.
En sevdiğim benim.
Daha önce yedin mi sen bunu?
Tabii ki yedim. Bir tek bunu yiyordum.
Ben yemedim hiçbir tanesini.
Diğerlerini hayatımda ilk kez yiyorum hepsini.
Ben keseyim bu sefer.
Kes bakalım.
Kavga etmeyiz iş.
Nutty Chocolate dediğimiz fındıklı ve çikolatalı mı oluyor?
Var ya o çok bilinen bir krema, fındık kreması bildin.
Oy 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 oy.
Hı.
Ben direkt ortasından yemek istiyorum.
Bunu ısıtıp yiyeceğim.
Hmm. Ama çok şeker hocam, bu çok şeker. Üstü çok şeker.
Hmm.
Vallahi çok şeker. Ben sevmiyorum böyle. üç verdim ben buna. Ne?
sekiz.
Oha.
Ben beğendim.
Ama artık bir kahve be.
Ben buna yedi veriyorum.
Ben on. En sevdiğim dedim şimdi. Arkasına durmam lazım.
Evet, sırada ne var?
Caramel dream cake and on top of it there is like caviar thing going on with chocolate.
Not the caviar but the chocolate thing.
No, not caviar maybe perhaps, but I don't know.
Ben normalde seviyorum ama böyle çok fazla maruz kalmak yoruyor. Hmm, karamelli.
Karamel var arasında. Şöyle bakın, çıkacak şimdi. Çıktı. Hmm. Hmm.
Uy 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 uy. Yine içinde bir dolgu. Ay, içinde karamel var.
Evet.
Doğru, mantıklı.
Caramel Dream Day.
Nazdrovnya.
Nasıl? Manzara çok çikolata.
Çok karamel, çok çikolata.
E, karamel.
Ben buna yediyi verdim. Çünkü neden? Karamel seviyorum.
yedi de benden.
Ben altı veriyorum. Tadından değil, böyle içime bay, bay geldi.
beş.
Acaba bizim böyle düşecek mi sürekli bundan bu saatten sonra?
Bye. Hayır bak güzel şeyler vardır diye düşünüyorum ama ama çok da şeker, doğru diyorsun.
Baydı.
Chocolate Dream Cake.
Dream cake. Dream cake.
Dream Cake.
İçinden böyle çikolata fışkıracak mı şimdi?
Fıçık mı? Ya hiç fıçık değil ya.
Oo.
Biraz fıçıklayın şunun içine çikolatayı.
Bence güzel. Daha ne ya?
Nesi daha ne ya? Kendime de büyüğü almışım ha.
Şuradan direkt alıyorum.
Hmm. Bitter çikolata sosu mu var?
Hı hı.
Ben buna beş.
Ben içindeki dolgusunu beğenmedim. Çünkü puding. O yüzden altı veriyorum.
Tamam, ben de dolgu beğenmedim işte. beş okey.
altı.
Üstündeki olmasa daha güzel olacak.
Üstündeki olmasa çok şeker üstündeki ya. altı verdim ben.
Altı da bende.
Hadi gönder gelsin. Chocolate Custard Fillet.
Custard. Custard filled. Ne demek?
Chocolate Custard Fillet. Şeyma ne demek bu?
Ka
<laughs>
Aa ben gene bili bili.
Ya niye hep bendeki? Hayır hayır yok.
<laughs> Lütfen gel.
E, dolgu dolgu büyüğün.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Dolgu küçüğün. Of baksana bütün hepsi.
Fıçkırttı.
Şöyle donatla böyle yiyen yoktur herhalde. Ne bu?
Hmm. Hmm.
Biraz vereyim sana.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hı hı.
Ha, bu sefer böyle.
Oo bak içi Bavyera.
Oo!
Vallahi Bavyera. Bak ilk önce kremasının tadına bakıyorum. Ayrı ayrı puan vereceğim.
Evet, diğerlerine göre daha hafif geldi bana. Her ne kadar on beşinci de olsak da ben buna bir sekiz veririm.
yedi verdim ben de. yedi güzel.
Bunun Bavyera'sının yoğun olmasından kaynaklı sekiz verdim. Neydi bunun ismi?
Ben bunu sevdim ya.
Chocolate Custard Fillet.
Custard.
Kastırıyor. Melih abinin deyişiyle kastırıyor.
Custard güzel. Ben buna ben de sekiz verdim buna. Güzelmiş.
sekiz mi verdin? Powdered, Roasted, Fillet.
<laughs> Uydurdu arkadaşlar.
Yo uydurmadım, öyle okunmuyor mu?
Raspberry değil abi, raspberry, raspberry.
Abi ben Türkçe okuyorum işte.
Neyse, bir tanesi çikolata olmayacak olması beni gerçekten mutlu etti.
Oo.
Hmm.
Abo.
Oo bunun içerisinde şey var ya. Çilek reçeli büyük ihtimalle bu.
Frambuaz değil mi ya bu?
Ben beğendim bunu.
Ben de beğendim bunu.
Hmm.
O kadar yeme de çünkü.
Bu güzel ama ya. Ben bunu beğendim. Ben buna şey bile yaparım ben. Ben dokuz verdim ben buna.
Daha hafif. O kadar da değil, sekizi var yani.
Bence güzel.
Sen çok ağır olmadığından dolayı sana altı verdim.
Ben bunu sevdim, yedi verdim.
yedi verdi. O zaman diğerine geçtik.
Tarçın elma dolgulu.
Ben bunu çok seveceğimi düşünüyorum. Çünkü tarçın seviyorum tik. Elma seviyorum tik.
Tarçın koymuşlar.
Tarçınlı ve elmalı.
Tik oldum sana da.
İnşallah dolgusu bana gelir o zaman. Yine sizde kalmaz dolgusu. Şey gibi, elmalı turta gibi, apple pie gibi biraz.
İçinde ne var?
Elma.
Ha elmalı zaten, doğru.
Al sana elma.
Elmalı tart çok severim. Acaba tadı benziyor mu?
dokuz.
Bana göre değil.
Tarçın elma seviyorsanız bence çok iyi.
İki. Ben kurab tarçınla elma kurabiyesini bile sevmem.
iki mi? Zevksiz.
Bunu da sevmedim.
Ay, sirke seven insan söylüyor bunu işte.
Ben elmalı şeyleri sevmiyorum pek.
Yani gidip para verip almam ama şu anda beni çok yormadı. Şeker de çok fazla değil. O yüzden sana puanım beş.
Benim dört.
Efendim sırada orijinal bir lezzetimiz var. Original Glazed.
Artık bir sadelik, bir durgunluk.
Sa- sadelik arayışı var.
Birazcık daha az şekerlisini yapın, yiyelim. Boş bu.
Boş.
Bomboş. Bomboş.
Ay çok şeker.
Üstüne niye döktünüz gene şeker arkadaş?
Hadi ben de üç verdim.
Gerçekten arkadaşlar şeker yani. Çok şeker yani. Ben ben bunu alıp da asla ve asla asla tüketmem yani.
Bunu başlara koysaydık daha iyiydi aslında değil mi?
Hani orijinal orijinal.
Bırakın yiyelim ya. Aa, istemez.
Çok şeker ya. Niye orijinalde bence şeker olmaması gerekiyor.
Hmm.
Ben şekere bu kadar da or...
Hiç orijinal değil. <laughs>
Orijinalde şeker olmasına karşıyım dört.
Ben bu kadar şekerli her şeye karşıyım üç.
Evet, sırada bir tane daha renkli şekerlimiz var. Bu bitter çikolatalı arkadaşlar. Hemen bıçağı.
Kesme. Kesme, şöyle bir şey yapalım mı bak.
Sırf şeker hamuru.
Aa, bu da kötü ya. İçi boş bunun.
Sırf şeker hamuru.
Az önceki orijinali düşünün.
Ticari bir şey bence bu. Yani çocuk renkli olsun diye.
<laughs> Evet, bence de.
Hı? O yüzden üç veriyorum. Şeker ya sırf.
Ben iki veririm.
Ziyan.
Aa.
Hmm.
Bak şunlara bakar mısın? Görüyor musunuz? Lütfen bu şeker arkadaşlar.
üç.
Vereyim iki vereyim. Vereyim iki vereyim. En fazla iki vereyim.
Neymiş?
Sırada çilek rüyası var arkadaşlar. Çilek rüyası geldi.
Yani eğer doldurmuş da. Aa.
Oo, dolmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bütün yaptığınız cimriliği bununla tolere edemezsiniz.
Çilek ucuz mu bu kadar ya? <laughs> Crispy, çilek ucuz herhalde.
Al hadi sen al al. Al.
Elledin abi.
Olsun.
Niye elliyorsun? Ben de elledim gerçi.
Çok fake. Ay hepsini de ısırdı.
Hmm. Fake derken ne demeye çalışıyorsun? Onu bir anlayalım.
Yapay çilek tadı.
Yapay bir tat var. Bence de yapay bir tat var. Çilek seven bir kişi olarak bana yapay geldi.
Raspberry'yi tercih ederim.
Üçü bastım geçtim.
Yok, o kadar değil. altı.
Valla.
Hı hı, altı.
Hadi dört olsun o zaman.
Bu çilek benim çok hoşuma gitmedi ya. Yani içerisindeki mevsimi değil, içindeki çilek hiç hoşuma gitmedi.
Mevsimi değil ya ondan.
Onun haricinde birazcık daha diğerlerine göre hafif. O yüzden ben dört verdim.
Ben dört verdim.
Ha, sen de mi dört verdin?
Chocolate Ice Glazed.
Bitmeyecek sandığımız.
Çikolatalı.
İçi boş, üstünde her zamanki gibi zaten çikolatalı, şekerli böyle ilginç bir şey. Her neyse atıyoruz ağzımıza.
Üstü çikolatalı olan.
Hmm. Daha şekerlisi gibi düşün.
Baydı artık.
Bak.
Harbi baydı artık. Ama çikolatası bence diğerlerine göre daha güzel. O yüzden senin yedi puanın var. Ha.
dört verdim ben abi.
Canın sağ olsun.
Yedilik bir şey yok burada.
Bak şekerler buradan akıyor akıyor.
Şekerler akıyor ama nedense üstüne çikolatayla bence güzel bir tamamlayıcı olmuş. Ben buna, ben bunu yerdim.
Yer miydin?
Ben bunu yerdim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de şimdi objektif bakmak istiyorum. Hiçbirini yememiş olsaydım.
Yerdim.
Kahvenin yanında bunu net yerdin.
Yerdim.
Ama beğendin mi?
Beğendim.
Beğenmedim.
altı.
Yok. Beğendin altı, beğenmedim dört arkadaşlar.
Hı, işte. O kadar beğendim ama işte.
Hiçbirine on vermedim.
Vermem.
O kadar mı gurme?
on, on hiçbir zaman verilmez.
Ben verdim.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapadım. <laughs>
Ne diyorsun?
Vallahi şekere doyduk diyorum.
Vallahi şeker doyduk arkadaşlar. Siz bunları aynı anda yemeyin. Güzel tat verdi.
Aklında kalan bir tanesi söyle hemen seri.
E, cinnamon apple. Yani şeyli tarçınlı elma. Senin?
Tatsız, not chocolate of course.
Nut chocolate.
Hazır mıyız?
Hep hazırım ben. Ben hep hazırım.
İçinde krema var. Bavyera mı? İçerisindeki Bavyera hafifletiyor bence.
Bavyera mı bu?
Bavyera. Yine Bavyera koymuşlar. İnanılmaz. Bu arada cidden Bavyera. Tarçın normalde hiç sevmem ama sana puan ki boşsa, iyi iyi.
Uyduruyorsun. Peynir var bunun içinde be.
Bavyera yoksa ben yemem.
Kemal.
O en sevdiğim.
Bir dakika ben şeydim.
En sevdiğim. This is the one that I like only, only.
Bravo Kemal.
<sighs> Ice glaze.
Son mu? Son mu?
Aa!
Daha dokuz tane daha var.
Kaç?
dokuz.
Dokuz mu?
Çok iyi.
Yuh.
<laughs>